Tık tık odak.
Diyorsun.
Ben abi uçak
Hı hı.
Evet.
sahibi sensin.
Ben miyim?
Evet.
Ben hiç bakmadım valla.
Kara gül kaplaması.
Ben direkt haritayı açtım ya.
Hop. Oha, paraşüt ne güzelmiş öyle.
Abi sen Azerbaycanlı mısın?
Evet.
Hı, tamam.
Turkish.
Ya
Helal lan.
ama adam silah.
Bir tane
Geleceğim de bir silah toplamam lazım. Hiç silahım yok neredeyse. Aa, biri sıkıyor. Hacı hayırdır sen? Abi dibimizde adam var.
sıkıyorsa işini bitirelim kardeş. Baydım onu ben.
Abi topuk ona topuk baydı mı?
Arkadaşı kaldıracak ama. Baydım baydım Oscar'ı baydım da.
Biri temiz.
Arkadaşı kaldırıyor şimdi.
Ben bir şu topusunu alabilir miyim?
Hop.
Oh, aa yat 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 yat. Kanka. Adam var ve ben onu gördüm. Oğlum ben seni gördüm.
Biri daha temiz.
Evet. Dikkat şurada.
Enemies ahead!
Birisi pusuyor.
Aa! Öldüm, yardım. Abi evde.
Valla ben şu an biriyle karşı karşıyayım ve bakmıyor.
Geliyorum kanki.
Aa! Bunu da öldürdüm.
Abi şu an size gelemem. Karşımda adam var.
Anne.
Ben kör oldum.
Abi yardım et. Öldüm. Kanka yardım et Berkay.
Hayır, <laughs> adamla savaşıyorum, gelemem.
Öp onu öp.
Bu da temiz.
Abi kaç leş aldım Allah'ını seveyim ya. Kanka bana yardım et.
Enemies ahead!
Ben öldüm öldüm.
Tamam Tarık.
Geliyorum sana. Sana geliyorum dur.
Sakin ol.
Abi gel. Abi buradayım.
Geldim kankam, nereye gidiyorsun sen ya? Bana biraz 7.62 atsana.
Al abi. Bütün mermimi sana attım abi.
Sen var ya sen var ya kralsın kral.
Abi. Bir şöyle bir yukarısına çıkayım.
Aa kaçtılar ya.
Abi kitin var mı?
Yüzleşmediler. Baksana direkt kaçıyorlar. Aha oha oha sen ne biçim vuruyorsun lan? Arabada giderken vurdum adamı. Hep mezarcı taktikleri.
Abi kitin var mı?
7 kill.
Ben şunu alayım.
7 kill mi var?
Tarık şu an 7 killim var. Evet.
Çok güzel. 4 de bende var.
Yok artık. Bir.
Oo çok pis oynuyoruz.
<laughs>
Tam çok güzel gidiyoruz biz şu an ama daha temiz değil.
Gel 7.62 var.
Enemies ahead!
Dikkat et, adam var bak.
Kulübede.
Oo.
Kulübede.
Ben AKM'yi çok seviyorum ya.
Ben kulübeye çıktım.
En sevdiğim silahlardan biri. Zaten yarısını AKM ile aldım o silahı.
O da tamam.
Abi. Ha iyi. Öldüm zannettim. Uçuyordum orada.
Adam karşı binadan bana sıkıyordu lan. Çok bir tane bile vuramadı. Neyse gideyim onu öldüreyim. İnşallah arkadaşı yoktur.
Kiti olmayan kimdi?
Benim tahmin ettiğim adam ben
2 numara. Kankim kit getir. Kit getiriyorum sana.
geliyorum. Abi.
Kankim neredesin?
Hop geldim abi.
Gel kanki.
Buradayım. Allah razı olsun abi.
Al şunu da al. İçeceği de al. Aa, kanki ayıp ediyorsun ya.
Abi sağ ol. Abi bende de 10 tane
Sen de sağ ol.
Abi çok iyi oynuyorsun ya.
7.62 var.
Efendim?
Birazcık. Oto şarjör attım.
Çok iyi oynuyorsun.
Lazım sağ ol.
Sağ ol kardeşim. O senin güzelliğin.
Ay, çiçekler çakıyor.
Hadi gidelim ya.
Tamam.
Aynen. Araba bulmamız lazım. Varmış zaten.
Birileri en son şu taraflarda.
Enemies ahead!
Bir dakika işaret atamadım. Bak orada Toros var bakın.
Watch out! Enemies ahead!
Tamam gördüm.
Gördüm.
İşte orada birini öldürdüm ben. Oradan birileri kaçtı.
3 kişi öldürmüşüm, bir kişi değil.
3 kişi.
3 mü?
Evet.
Ne yapıyorsun Berkay?
Ben orada nasıl 3 kişi öldürdüm lan? Ben bir taradım. Bir kişi öldü sandım. 3 kişi ölmüş be. Arabada giderken böyle vurdum dedim ya. 3 kişi öldürmüşüm.
Abi gel. Ama orada atlayamasın abi gel. Şurada daha iyi.
Neyse loot'u boş ver.
Gel gel gel.
Loot önemsiz zaten.
Benim sayende 5 milyon tane ödülüm var.
En önemlisi oynayış. Yani dikkatli olalım.
Allah.
Kusura bakmayın.
Ben etraf...
Şu an.
Yok abi ben kaç kere çarptım bir şey olmadı. No problem. Peki. Geliyoruz.
Lan bomba attı.
Gel gel.
Ay. Evet. İleride. Burada burada bir şey yok.
Enemies ahead!
Ay korktum. Vallahi Tarık senin bombana gitseydim sana çok gıcık olurdum diyeceğim de bak.
Allah.
Çok ya.
Berkay ölme.
Oo. Öyle bir sprey ekrana bir dönmüşüm var.
Piu. Beyler ben yatayım isterseniz. Öyle oluyor ama. Bir kere bile salmadı bizi.
Adam bana bir sıkıyordu.
Yalnız üstümüze bir tane red zone düşse öldük.
Ben iyi oynuyorum be. Fark ettim. O yüzden loot'u boş ver.
Öpül diyen kişi loot yapıyordu.
Bana bir tek 7.62 lazım.
Ben abinin yanına gidiyorum.
Oğlum çok 7.62 lazım bana ondan.
Hadi.
7.62 mi lazım?
Mermim bayağı.
Gel kanka.
Evet.
Gel gel gel. Yanıma gel.
Geleyim. Ha, orada mıydın abi? Geldim. Geldim.
Vereyim mi biraz daha?
Oo, benim bir tane daha ödülüm çıktı.
Tamam. Yeter yeter. Bu artar hatta.
Tamam. 6 kilimiz oldu.
Kola lazım mı?
Dikkat bir dakika. Sakin.
Ben bir can basayım.
Halledeceğiz. Bu el bizde.
Ben ödülüme gidiyorum.
Dikkat et.
Arkadan ses geldi.
Gördüm gördüm.
Gerçek. Değil galiba. Değil değil.
Ya bot bot.
Gördüm. Aynen fark ettim.
Bot. Ben ödülümü alacağım.
Al.
Ödül istiyorum.
Abi çaldın mı?
Ödül istiyorum.
Ben mi?
Hayır hayır ben.
Yo sen aldın kanka.
Tamam sıkıntı yok kanka.
Hayır çaldım mı ben?
Önemli değil ha.
Apaçıkta yattım yere cam basıyorum ya. Orada basmadım da.
Oh. Ah.
Önemli değil.
Minibüs challenge yapıyor.
Kardeşim önemli değil. Canın sağ olsun senin.
Hmm.
Abi 556 lazım mı?
Bir M20
Çok var bende.
Bende de var. Ben de takviye yapabilirim.
varsa verebilirsin.
Hı.
Hatta abi gel.
I got supplies.
Burada M410
Bana bir keskin olsa var ya. Dağıtırım ortalığı.
Allah.
ses verdim.
<laughs> Uçtum.
Dikkat.
Ses vermedi onu bir bizim de bizden biri attı. Şu ev dolu olabilir bak gelin. Ben öyle hissediyorum.
Geliyor.
Çünkü o eve çok.
Bu mu?
Enemies ahead.
Gelin gelin benimle gelin.
Silahları çek Tarık. Silahsız koşma.
Dur abi.
Şura dolu olabilir abi.
İçeri molotof yani.
Aa, ses burada, burada, burada. Adam bot.
Marked a location.
Saldım burada. Burada bot.
Tamam sal bana.
Tarık bence sen vurma.
Tamam abi gel. Sen vur abi.
Ben mi vurayım?
Hadi sıkıyorsa vur.
<laughs> Bot vuramadı. Botla dalga geçiyoruz.
Bir de bot vur diyor ne?
Bot değil. Hadi sıkıyorsa vur.
Gerçek adamdan botlara fırsat kalmadı ki. Şuradan bir hediyemizi alalım mı? Bir M24 ver ya. Abi.
Aa, şurada mor şey varmış. Ben gideyim onu alayım.
Şurada.
Ben bir alayım da ondan sonra sen al.
Şurada değil mi?
İkimiz birden basmayalım.
Yok yok, ben başka.
Ben hangi birini gideceğim?
Burada biri ödül almış zaten.
Ben kendimi flashlıyorum ben.
You need to know how to survive when
Ya.
Kör oldum ya.
things get dangerous.
Heh, şunu da ödül alayım.
Aa.
SKS var, 3x var burada almak isteyen varsa.
3 kişi alırım ama tekrar istemem. Ah.
4x var.
Abi.
Al abi sen onu.
Keşke keskin nişancın olsaydı ya. 6x verecektim. Yine de vereyim ben sana da.
6x var bende zaten. Ondan keskin nişancı istiyorum ya.
Hı?
Kardeşim senin canın sağ olsun. Droba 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 droba. Hadi alacağız.
Nerede drop? Ben göremiyorum. Abi drop nerede?
Gelirsen.
Ben göremiyorum.
Boş ver. Gidelim.
Gel gidelim.
Gör.
Ben göremiyorum buradan.
Drop'ta kimse yok da evler dolu büyük bir ihtimal.
Bence yaklaşalım.
Evler dolu büyük bir ihtimal.
Biraz yaklaşalım abi.
Ha.
Ben göremiyorum buradan. Al.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Şu evler al. Drop'u hiç alma.
Tamam, drop'a bakmayalım.
Teslim emaneti.
Hatta sizinin ben aracı şuraya koyacağım.
Tamam tamam.
Boş. Temiz.
Ona da gel.
Abi gel gel, öndeki eve gel.
Hangi eve dedin? Oraya mı?
Bu.
Bu eve.
Enemies ahead!
Tamam.
Bir dakika, bir dakika, biri var galiba.
Enemies ahead!
Şuraya bir bakın. Dolu olabilir. Yanlış da görmüş olabilirim.
Orada değil, orada değil. Bir dakika.
Evet var. Oraya sıkıyorlar. Oraya, o soldaki sıkıyor oraya. Orada bence biri var.
Ya ben aşağıdan bakacağım ya.
Harbiden oraya biri sıkıyor ya.
Ben şuraya bakacağım.
Atlayacağım, bakacağım. En güzeli. Nerede abi o? Adam. Aha evet, orada var bak.
Oo beyler.
Ben demiştim biri var diye. O zaman M4 6X spray.
Ben
M4 6X spray aldım, hadi bakayım. Ay ay, biri bana soldan sıkıyor.
buradan mı?
Enemies ahead!
Drop'un, evet. Drop'un oldu, orada adam var demiştim ya, aldım onu ben.
Ben drop'a gideceğim. Uhu.
Nerede bu adam ya?
Bir saniye. Alacağım adamı. Benim adamı biri aldı ya. Kim aldı benimkini?
Şurada
Enemies
Ben almadım.
mı?
ahead!
Ben oraya hiç...
Aha gördüm.
Abi buralarda bir yerde mi?
Dur dur.
Orada bir yerdeyse ben çalmadım, baştan söyleyeyim. Bir numara çaldı. Bir. Berko.
Ben vallahi gördüm sıkıyorum. Adam benim canımı çok azaltmıştı.
Hiç yok yok.
Ondan sıktım ben ona. Çaldıysam da özür dilerim.
Kanka senin adam burada mı?
Tarık loot'una bakmaya gittin değil mi çakal ya? Gel lan buraya. Şurada adamla cebelleşiyor.
Kanka işaret at işaret. Heh, gördüm.
Ne bileyim ben, bir dakika.
Siz adamla cebelleşe koyun.
Adam bizi çok, şu an çok avantajlı adam. Tepedeyse çok avantajlı.
Ay 8x. Al.
Açı almam gerekiyor.
Büyük bir ihtimal tepede.
Bir şekilde. Yani büyük ihtimalle. Ama şu an bitti o. Drop düşüyor şu tarafa.
Rush mı? Araba şurada bu arada.
Yok göstermiyor.
Hayır, hayır, araba.
İyi oyuncu ha.
Araba.
Tarık sence kaç kilim var?
Allah, ben alana girdim. Alana girdim beyler. Oy pingim 948. Uçuyor pingim. Heh işte. <laughs>
Valla benim şu an iyi. 48, 44. Tarık korkuttun beni ya. Aha. Aha tamam şimdi bitti işi.
Allah.
İşi bitti.
Acı öpecek beni.
Neredeyim Fuat?
Vallahi görmedim abi.
Abi şu taraflarda.
Ha şurada. Şurada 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 şurada. İki kişi. Bir tanesi çok yedi.
Nerede?
Bir tane vurdum.
Arkadaşı.
Neredeler la?
Oo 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 oo. AVM ile fena sıkıyor.
Sağ sol istiyorum abi şu tarafta.
Ağaç. Şey çalı içi.
Enemies ahead!
Bizi çok görüyor.
Ama orada mı?
Hayır. Gördüm.
Marked a location.
Beyler ağaç arkası. Tam işaret attım ağaç arkası. Büyük bir dürbün.
Bende 8x var. Öpeyim mi ben onu?
Arkadaşın canını çok az.
Müsaadenizle ben kahvaltımı yapacağım.
Bayağı vurdum. Kahvaltı mı? Ne alakalı?
Anladın sen ya. Anladın.
Hiç anlamadım valla.
Yedim onu.
Şurada arkadaşı gidiyor. Valla oraları rastgele sıktım biraz vurdum. Abi ben biraz rushlıyorum.
Ben de geliyorum.
Böyle olmayacak çünkü çok uzak uzak.
Ben rushladım bile. <laughs> Siz çok geç kaldınız.
Ben açı alıyorum onlara doğru biraz. Sağ sol sağ sol.
Beyler ben sit atıyorum. Buraya sit attım.
Lan öldürdü beni.
Abi onca beraber kanca beraber nerede?
Bana gel kanka.
İşaret.
Abi sisim var. Atıyorum sana sis abi. Olduğun yere sis atıyorum.
At at at. At. At ben abiyi kaldıracağım.
Kanka gel kanka.
Tamam ben de cam basıyorum o zaman.
Abi gel. Kit var mı?
Var var.
Abi direkt bak.
Neredesiniz lan? Oğlum şimdi bir görelim size. Yaktık lan.
Kanka kulübe de herhalde o herif.
Yani büyük ihtimalle.
Oy.
Yok değil. Tarık değil. Biri soldan açıldı bize doğru. Tarık soluna dikkat et. Abi sol şey.
Yerde yatıyor, yerde yatıyor ya.
Arabana cover
Ya yerde yatıyor ya.
Ya yerde yatarak oyun mu olur ya? Görmüyor musun? Görsün indirdi o.
Aa önümde bak, önümde, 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 önümde.
Tarık çok
Adamsın.
Heh.
Yes be. Oley. <laughs> Abi bu sana gelsin.